Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. Güzel, enteresan bir program var. Bakın şöyle söyleyeyim size. Cazip bir kurgu vereceğim size. Kafanıza yatarsa iddia sahibi olacağız diye düşünüyorum. Olmadı ortaya her zamanki gibi güzel bir kompozisyon çıkartırsınız. Çünkü hemen hemen her ayakta çok ön plana aldığım atlar var arkadaşlar. Yalnız 3-4 tane ayakta da eğer o ön plana çıkarttığımız atlar kötü koşarsa rakipleri çok fazla. Ondan da bahsedeyim ama bununla ilgili bir opsiyonumuz da olacak. Hepsinden kısa kısa bahsedeceğiz. Son İstanbul'dan çok da konuşmamıza gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Kalecilik gibi. Hani kaleciler şanssızdır biliyorsunuz. Hani 90 dakika çok iyi kalecilik yapsanız bile tek bir hatanızda maalesef maçı mağlup olarak bitirebilirsiniz. Bizim de öyle oldu aslında. Son ayaktan gerçi çok da son ayakta tutmadığımız bir at değildi ama sonuçta %51, %49 da olsa ben kendi tercihimi en azından Burgaz'dan yana kullanmıştım. Ama tebrik ediyorum gerçekten. Bizde biliyorsunuz bahaneler yok. Mesela bana göre hani Burgaz çok yanlış koştu. Hani çok yanlış bir taktikle hani iddia ediyorum koştuğunu düşünüyorum ama ben böyle hani bu kısmını pek sevmiyorum. Yatsam da son ayaktan yatsam da 20 bin lirayı 25 bin lirayı kaçırmış olsam da ben bu tür şeyleri işte o öyle oldu da bu böyle oldu da falan filanları hiçbir zaman sevmedim. O yüzden Go Hero'yu yürekten tebrik ediyorum. Zaten dediğim gibi yani aslında %51'e %49 demiştik. Sadece gün özelinde sizin de yarışlar koştuktan sonra anlayabildiğiniz gibi hani çok fazla böyle güvenebileceğim bir at yoktu. Bir Ekruji İsrak vardı açıkçası. Onu da bahsettiğim yani yarış süratli giderse bir numara belki orada tekrar hani mantık olarak. Zaten kafa burun girdiler yani 2-1. Yani onun haricinde çok güvenilecek bir at yoktu. O yüzden Burgaz'da risk aldım aslında. Umarım size bir nebze de olsa yardımım dokunmuştur diyorum ve hemen geçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz sitemiz ücretsiz. Katılı kapatmıştım. Katılı şu an tekrar açtım ama hani oradan bir tahmin falan olmayacak. Buradan devam edeceğim tahminlerimi vermeye. Oradan istiyorsanız hani kanala bir şekilde destek olmak isteyenler oradan destek olabilirler. O amaçla açtığım bir yer oldu aslında. Hani baktınız size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız vesaire. Hani oradan katıl bölümünden destek olabilirsiniz. Dolayısıyla ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup beğenebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle beğenileriniz çok önemli ve siz beğendikçe biliyorsunuz olayın rengi değişiyor. Onu tekrardan hatırlatmak isterim ve hemen de ilk ayaktan başlamak istiyorum. Arkadaşlar ilk ayakta kazanmasını beklediğim bir at var. Gelmediği takdirde yarış baştan aşağı karışıyor. O yüzden 3'e ayırdım bir yarış aslında. Kazanmasını beklediğim safkan 1 numaralı Can Şadi. Ben son yarışını çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Şimdi şöyle hani yarış içerisinde şanssızlıklar yaşadı. Yani en geriye düştü. Tam önünde hani bir aksiyonlar oldu, bir şeyler oldu. Ona rağmen çok da zorlamadı jokey tabii ki de. Düzlüğü de bu şekilde dönmek zorunda kaldı ve virajdan sonra kendi halinde yarışı bitireceğim derken neredeyse geliyordu yani. Ben size söyleyeyim hani hiçbir yerde teşvik almadı ve çok rahat bir koşu bitirdi. Yani galop gibi oldu. Yani paralı bir galop yapmış gibi oldu aslında. Bunu hani özellikle söylemek isterim. Ben çok beğendim gerçekten. Bugün sentetik pistte uyum sağlaması halinde ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. Söyleyeyim. Ama tabii bir bilinmezlikler de olduğu için de çok fazla güvenemedim. Ne yalan söyleyeyim. İlk rakipleri 2 ve 8 olur diyorum. Çok uzatmayacağım. Hani hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Buraya bir çizgi çektim. Ufak ve mini kuponların ben bu şekilde geçebileceğini düşünüyorum arkadaşlar.
1-2-8 hatta 1 Taksim 2-8 diyebilirim. Ama geniş kuponlarda bir 4-5 tane daha rakip önereceğim. Başta 3 numaralı Kara Atlı Bey, daha sonra 10 numaralı Suzi İmren. Suzi İmren'i şu yüzden önerdim. Aslında biraz tecrübesiz gibi gözüküyor ama yarışın başlarında Bitirim Prenses, hatta Saadettin Poyraz bindiğine göre Tarantino, Sarı Dayı gibi safkanları ön tarafta göreceğiz yüksek bir ihtimalle. Hemen peşlerini yatacaktır ve bu atlar her zamanki performanslarını ortaya koyarlarsa, üstüne koyamazlarsa virajdan sonra ilk önde göreceğimiz safkan yüksek ihtimalle Suzi İmren olur gibi gözüküyor. Yani 1-2 boy kendini öne atarsa dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. O yüzden eklediğim bir safkan. Her at hakkında böyle detaya girmiyorum ama aslında her atın bir altyapısı var kendince. Daha sonra 11 numaralı Van Rüzgarı diyeceğim. Daha sonra 9 numaralı Florya ve bomba kısmında da 5 numaralı Sarı Dayı diyorum arkadaşlar. Bir Tanatar temsilcisi. Çim pistte olmadı. Sentetik pistte belli olmaz. Yani Tanatar'ın yani orijin çok iyi. Ben size söyleyeyim. Kilosu da iyi. Yani çim pistte yapamadıklarını burada yapabilir diye yazdığım bir safkan açıkçası. Geriye zaten 3 at kaldı. Geniş kuponlarda bütçeniz varsa ben kapatılmasından da yanayım başka bir yandan baktığımız zaman. Çünkü niye? Artık 1-2-8 dışına çıkarsa arkadaşlar her şey olabilir. Hani o gözle bakabilirsiniz aslında. O yüzden 3 ayırdım bir koşu. Bir önde rakiplerinden ilk rakipleri 2-8. Daha sonra bütçeler dahilinde ilk rakiplerini saydım zaten. 3, 10, 11, 9 ve 5. Ama geriye zaten 3 at kaldığı için de kapatılmasına yana olduğumu söylemek isterim. Bununla ilgili bir opsiyon vereceğim zaten. Net bir opsiyon olacak. Veya 1-2-8 yazıp geçmeyi de deneyebilirsiniz diyorum. İkinci ayaktayız. İkinci ayakta yine kazanması beklediğim bir safkan var. Tabii ki de 7 numaralı Taşkent. Müthiş bir safkan. Yani hala ben iddia ediyorum hani son dönemde görüp görebileceğimiz en iyi atlardan birisi olacak bence. Eğer üstüne birazcık koyabilirse. Bugün de kazanmaya çok yakın. Önümüzde bir engel var. Son yarışında o engele takıldık biz. Biraz startı ağır alıyor. Çok gerilerde kalıyor. Olayı baştan bitirebilir yani. O gücü olduğunu gördük zaten hep beraber. Hatta şimdi son yarışında Taşkent kentin kapılarını kapatacaktı biliyorsunuz. Bunun için sprinte kalktı. Onunla beraber spiker de sprinte kalktı. Ses tonundan bunu anlayabilirsiniz. Ve en nihayetinde ben de kalktım sprinte ama tam böyle artık yarışı aldığımız dediğimiz yerde Kral Batur devreye girmişti. Bugün yarışı biraz daha ön tarafa yakın takip ederse sonlarda işi zaten çoktan bitirmiş olabilir. Net favorim. Riski sevenler için de tek olarak önermekteyim. Ama işte bahsettik. Yani biraz ağır alıyor, geri kalıyor. Hani ön tarafı yakalayacağım derken biraz gücünü harcamış oluyor ve 200'de belki de her şeyin başladığı yerde güç barımı biraz aşağılarda kalmış oluyor. Bu da ona dezavantaj olarak dönüyor. Bu yüzden rakiplerini önermek istiyorum. Başta tabii ki 4 numaralı Bahçedere Bey'i her yarışı güzel ve güzel olduğu kadar da üzerine koyuyor. Hani bu çok güzel bir şey. Bence burada yine söz sahibi olacaktır. 2 numaralı Sehar diyeceğim daha sonra. Son yarışı ölçü olmaz biliyorsunuz, ters pistte sapmıştı. Burada sentetik pistte sevmesi durumunda ne kadar inatçı bir safkan olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani Bahçedere Bey'ini salabilir ön tarafa. İşte Agah Bey, ben burada ön tarafa hamle yapmasını bekliyorum. O gidebilir. Baba Cavit ikinci yarışı hayal kırıklığı olmuş olsa da burada tekrar deneyecektir yüksek ihtimalle. Ben onlarla bir mücadele içerisine girmesini beklemiyorum. Takipte kalabiliyor. Virajdan sonra çok güçlü bir Sehar görebiliriz. Dikkat diyorum. Daha sonra 6 numaralı Neverland potansiyel sahibi olduğu için o da sentetik pistte eğer uyum sağlarsa mutlaka söz sahibi olacaktır. Saadettin Poyraz gibi bir soğukkanlı jokeyimiz var üstünde. Ve son olarak ben sürpriz kısmında da 1 numaralı Akbedir yazmak istiyorum arkadaşlar. 7 Numara riski sevenler için müthiş bir safkan ama geniş kuponlarda 4, 2, 6 ve 1'in de yazılması iyi olabilir diyorum. Günün 3. ayağındayız. Günün 3. ayağında arkadaşlar burada bana göre günün en zor yarışı burası. İlk ayakla beraber. Yani bununla ilgili bir opsiyonum olacağından bahsetmiştim. Buraya ben çok at yazacağım ama bütçeniz varsa kapatın, şimdiden söyleyeyim. Benim yerim kalmadığı için kapatamayacağım ama uygunsa yeriniz geniş kuponlar için söylüyorum. Altını çiziyorum. Bence kapatılmasında fayda var. Benim kurgum gibi bir yerdeyseniz tabii ki. Onu da söylemek isterim. Ama şimdi ufak altılılar için veya risk alacaksak hangi atlarla alabiliriz? Aslında burada çok net bir atımız var arkadaşlar. O da 3 numaralı Nibolu. Nibolu'nun şimdi 108 günlük bir arası var ama ben açmayayım şimdi, zaman geçmesin. İdman pistinde çok iyi gözüküyordu ve ufak bir arasından sonra düzenli olarak özellikle bu ay içerisinde üst üste galoplar yaparak buraya geliyor. Hiç böyle arası varmış gibi gelmedi bana. Onu söyleyeyim ve kalitesi sahaya yansıttığı takdirde bu mesafede bu atların arasında bence kazanmaya çok yakın. Riski sevenler için bence ideal. İki tane bence ilk rakip var, 9 ve 7. Yani bu şekilde de risk alınabilir. 2, 9 ve 7 yazarak geçmeyi deneyebiliriz. Daha sonra geniş kuponlarda arkadaşlar başta ben 10 numaralı Tanır Kız'ın yazılmasından yanayım. Neden? Aslında Tanır Kız uzun bir aradan sonra çok iyi başladı arkadaşlar. Süpermen arkası bir ikincilik yapmıştı. Daha sonra yine minik bir arası vardı ama son yarışında olmadı. Yani bir şekilde Köçek belki onun hani temposunu bozdu. Bir şekilde yarışa giremedi. Belki dinçlik yarışından sonra o performansını ortaya koyamadı ama şimdi tekrardan Görkem Özçelik idaresinde ve kilo avantajıyla buraya kaydolmuş. Grup ağır bir grup, evet kabul ediyorum ama şöyle bir avantajı var. Ön tarafa aslında gidecek bir at yok burada. Yani net gidecek bir kaçak yok burada ön tarafa. Hani o yüzden istediği tempoyu bulabilir. Şöyle ki eğer kimse gitmezse hadi bari ben gideyim diyebilecek atlar var. Hani mesela Kral Ömer gibi. Hani Niğbolu bile kendisi gidebilir yani. Onun haricinde burada net bir kaçak yok. Yani Tanır Kız kafayı isterse alacaktır. Yüksek ihtimalle ve 54 kilo. Yani siz şimdi Kral Ömer olsanız hani Tanır Kız da eğer kafaya çıkmak isterse niye onunla yarışın başlarında 6 kilo dezavantajınız varken kapışmak isteyesiniz ki? O yüzden yüksek ihtimalle Tanır Kız kaçacaktır. Bir şekilde uyutmayı başarırsa virajdan sonra inatçılık yapabilen bir safkan. Dikkat arkadaşlar. Ben de 4. sırada. Daha sonra 6 numaralı Kızılcapınar diyeceğim. Yine bence 2 numaralı Berkalp ihmal etmeye gelmez biliyorsunuz. Yaşına rağmen hani bu tür grupları onun için hani her zaman hani gözüne kestirebileceği gruplar ve 1 numaralı Avşar da yazarsak bir söz sahibi oluruz gibi geliyor bana. Ben bu şekilde atlatmaya çalışacağım. Geriye yine herhalde 2-3 tane at kaldı. Onları size bırakıyorum arkadaşlar. Bütçe meselesi. Hani siz de bu kadar at yazıyorsanız artık kapatılabilir. Dediğim gibi bununla ilgili bir opsiyon da vereceğim. Günün 4. ayağındayız. Çok uzatacak bir şeyim yok arkadaşlar. Şimdi buradan yine hani az atla geçeceksek 2-1. Hatta 1-2 diyorum ben. Yani Gold Power ve Yavinger yazıp buraya geçmeyi deneyebiliriz ama ben geniş kuponlarda 6 numaralı Grey Kurt ve 4 numaralı Victor Weapon'ın da yazılmasından yanayım. Ben bu atlar arasından bir birinci çıkmasını bekliyorum ve güzel bir kapışma izleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü Grey Kurt kaçacak, Gold Power takipte, Yavinger takipte ama onları tam kuyruğundan takip edecek bir at daha var. Victor Weapon. Virajdan sonra da muhtemelen bu atlar arasında Ayakta kalabilen, birbirinden en az etkilenen safkanlardan birisi kazanacak. Ben dördünün de olabileceği inancında olduğum için ayrımsız bir şekilde tutuyorum ama ufak kuponlar dediğim gibi 1-2 yazıp geçmeyi deneyebilir. Geniş kuponlarda da 6 ve 4'ün de eklenebileceği inancındayım. Günün 5. ayağındayız. Kazanmasını beklediğim bir safkan var arkadaşlar burada. Günün alternatif bankosu. Zaten yanına bir tane at önereceğim. Yani kafama takıldı çünkü. O yüzden kafama takılmaktansa önermek istedim size. Ama ben yüksek ihtimalle koşuyu 2 numaralı Mahmut Usta'nın kazanmasını bekliyorum burada. Onun da bir 45 günlük arası var ama hani bunu bir gösterelim. Nazar değdireceğiz muhtemelen ama yine de bir bakalım. Gördüğünüz gibi maşallah diyorum. Yani zaten bana göre bu gruptan çok üstün. Yani yarışlarına ben baktığım zaman arkadaşlar bu gruptan üstün yani, ben size söyleyeyim. Öbürleri işte aşama yapacak mı, gelecek mi de şöyle olacak mıydı da hani sonu gelmez yani. Burayı haş yapmamız lazım o zaman. Evet, burada Tolunay var ama ben Tolunay'a gücünün yeteceğini düşünüyorum. Siz tutuyorsanız etkilenmeyin, her zaman söylüyorum. Hani buraya at yazacaksanız yazın zaten. İşte Asuman Hanım var belki, işte Tolga'nın oğlu var. Ben bunlarla başa çıkabileceği inancındayım. Burada tehlikeli bir tane safkan var bence. O da 9 numaralı Dalya Sultan. Yani ilk yarışı çok enteresan çünkü Dalya Sultan'ın. Bir tehlikeli buldum arkadaşlar ve bu pistte orijinalinin daha iyi gideceğini düşünüyorum. Yani sentetik pistte ve mesafenin uzamasıyla yarışı yakından takip edebilirse inanılmaz bir şekilde Mahmut Usta'ya zor anlar yaşatabilir gözüyle bakıyorum yani açıkçası. Ve Mustafa Çiçek binmiş. Yarışta bir ara çok kısa göstereceğim. Hemen hızlı hızlı geçeceğim.
Start verildi.
Bakın şu safkan en içerideki geride kaldı zaten.
8. koşu başladı. 4 numaralı Kiraz Dalı. Rakibin dışına 5 numaralı Seyyal geldi.
Bakın en sondaki at.
4 boy kadar gerisinde
Şimdi ilk yarışında arkadaşlar burada hani çok mucizevi işler yapmıyor aslında ama ilk yarışında siz ne olursa olsun hani dişi bir safkan, hani sonlarda öyle çok da gelemezsiniz artık bu saatten sonra. Hani bakın en gerideki safkan şu an hala. Ama dışarılarını aldı ve kendi gücü dahilinde bakın sağa sola da kayıyor bu arada.
mücadelesi var artık. Bir
O biraz işte nefessizlikten. Hani şu an bence biraz daha onun üzerine koyacak ve bir yerden sonra toparlıyor işi. Bakın dikkatinizi çekerim. Daha standart gelmeye çalışıyor ve bana göre ilk yarış olarak kabul edilebilir bir yarış yapıyor arkadaşlar. Şunu da ilave edeyim. Çim pisti olsaydı ben yine de denemezdim. Onu söyleyeyim. Yani burada beni ona götüren hem yarışı geriden takip etmesi, yani bir saniye oradan kazanacağız zaten mantığını söylüyorum işin. Hem jokeyden de bir yarım saniyede olsa kazanacağımızı düşünüyorum. Hem de pistten de kazanacağımızı düşünüyorum. Ve mesafeden de kazanacağımızı düşünüyorum. Tecrübesi arttı, nefesi arttı. Yani bunları üst üste koyduğunuz zaman ben rakip olarak önermek istedim. Çim pistte kalsaydı belki bu şekilde düşünmüyor olabilirdim. Ama sentetik piste çıktığı için ben de böyle bir soru işareti oldu. Özetlersek 2 numara bence kazanmaya çok çok yakın. Ufak kuponlarda, hatta geniş kuponlarda bile bazılarında tercihe göre tek yazılabilir diyorum Mahmut Usta. Geniş kuponlarda siz istediğiniz yazın ama ben burada geniş kuponlarda 9 numaralı Dalya Sultan'ın yazılmasından yanayım arkadaşlar. Günün son ayağındayız. Günün son ayağında kazanmasını beklediğim bir safkan var. Ben size onu bank olarak önereceğim ve kendi kuponumda bank olarak değerlendireceğim. Ondan birincilik bekliyorum arkadaşlar. Çünkü buraya 6-7 at yazarsam ve o gelirse biliyorsunuz bana ters yani. Hiç olmaz abi. Çok hani yatmış gibi olurum. Tutsa bile kupon yatmış gibi olurum. O yüzden ben tek olarak deneyeceğim. Kimden bahsediyorum? Tabii ki de 10 numaralı Stormy River. Ben ondan çok net bir şekilde burada bir birincilik bekliyorum. Benim için günün bankosu olacak.
Yarışı anlatmayayım çok uzun bir şekilde ama işte yüksek ihtimalle bir özet geçecek olursak eğer 11 numaralı Serhat'ın Tayı yüksek ihtimalle kaçacaktır. Zaten 2'den çıkıyor. İşte Efsane Can, Always My Way takipte kalacak bence. Anadolu Sefası yine takipte kalacaktır. Gonzalo, Vedat Abiş yüksek ihtimalle takipte kalacaktır. Tabii ön tarafa birkaç tane daha safkan mutlaka hamle yapabilir biliyorsunuz arkadaşlar. Bilinmezlikler de var böyle yarışlarda. Ama yarışın kendi grup dahilinde belirli bir süratte geçeceğini düşünüyorum. O yüzden de ben geriden gelen atların daha iddialı olabileceği inancındayım ve geriden de 3 tane safkanın gelmesini bekliyorum. 8 numaralı La Cucaracha, 10 numaralı Stormy River ve 13 numaralı Faster Than Ever bence geriden gelebilecek safkanlar. Ben onların arasından 10 numarayı seçtim ama rakip arıyorsanız vermiş oldum aslında. Çünkü başka yerde tekleriniz vardır. Buraya belki at yazacaksınız diye bunlardan da bahsetmek istedim. Başta takipte kalacağını düşündüğüm ve ikinci yarışının bile, hayatın ikinci yarışının bile bu gruba bence yeterli olduğunu gördüğüm 3 numaralı Always My Way rakip olarak bence birinci sırayı almalı. Daha sonra 8 numaralı La Cucaracha bence ikinci rakip olur ve son olarak da yine at yazmayı düşünenler için 13 numaralı Faster Than Ever bence yine sonlarda sert gelecektir. Dikkat arkadaşlar. Yani rakip yazmak istiyorsanız bu atlar değerlendirilebilir ama ben takipte olduğum bir safkan var. Son yarışını çok beğendim, 10'unculuğunu. Bana göre 10. olmasına rağmen en diri safkandı. Zaten bir yerden sonra gelemeyeceğini anlayınca Ali Kaçmaz çok zorlamadı. Yani önü de kapalıydı aslında. Yani ters bir yerdeydi ve mesafenin kısa geldiği çok belliydi. Zaten daha önceki sentetik yarışları çok daha iyi ve ilk defa bu takısıyla koşacak sentetik pistte. Evet, daha önce dil bağı takmış. İşte kulaklık dil bağı, kapalı gözlük dil bağı. Sadece Dilbağ'la ilk defa koşuyor ve tesadüf değil bence bu. Çim'de çok başarılı olmamasına rağmen çok fazla uzunca koşmuş. Çim'de arada bir Kocaeli macerası var. Sonra tekrar çim ve en sonunda daha çok sevdiği piste gelmiş aslında ve burada sevdiğini yine belli etmiş ve bu sefer uzuna çıkıyor. Uzunla çok daha iyi koşacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Kesinlikle öyle düşünüyorum. Ve bu sefer de Dilbağ takısını da takmış ve yine Ali Kaçmaz idaresinde ben sonlarda gelip koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim için günün bankosu olacak 10 numaralı Storm River. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Ben herkese şimdiden bol şanslar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.